Mister Cat, uyan uyan.
Ne oldu Roblox cadısı?
Bak ne olmuş bize.
Ne olmuş bize?
Çok tatlı olmuşuz. Toz pembe olmuşuz.
Evet, çok güzel olmuş.
Çok şirin gerçekten ya. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün uyandık ve gördüğünüz gibi toz pembeyiz. Bu şu demek oluyor. Bugün renk challenge günü. Yes. Arkadaşlar uyandığımızda dönüştüğümüz renk bize bugün hangi rengi oynayacağımızı gösteriyor. Yani üstümüzdekiler sayılmaz. Ama evdeki toz pembe yerlere değmememiz gerekiyor. Ve bu şekilde bir gün geçirmemiz gerekiyor. mister Cat'in ve benim kişisel olarak üç tane hakkımız var. Yani üç kere değersek e, bu challenge'ı tamamlayamamış oluyoruz. Hadi bakalım o zaman mister Cat günümüze başlayalım bence.
Bence de başlayalım artık.
Şöyle bir atlıyorum önce halıya değmeden. Önce şu soğuk kış gününde birazcık şöminede ısınalım bence mister Cat. Oh,
Oo, şimdi
mis gibi ısındık. Şimdi ben küvete gideceğim ve küvet keyfi yapacağım. mister Cat de banyoya gitsin. Oh, mis gibi bıcı bıcı yapalım. Günümüze böyle başlayalım mister Cat.
çok güzel başlıyoruz.
Bence de. Burada bir güzel yıkanalım arkadaşlar. Yeni güne başladığımızda elimizi yüzümüzü yıkamayı, temiz kıyafetler giymeyi, saçımızı taramayı unutmamalıyız. Çünkü kişisel bakımlarımızı yapmak çok önemli. Siz de unutmayın lütfen. Şimdi ben burada duş aldım ama yine de elimi yüzümü yıkayacağım. mister Cat de temiz kıyafetler giysin orada. Birazdan ben de gideceğim. Saçlarımı da tarıyorum. Hı. Bir güzel saçlarımı da düzelttim arkadaşlar. Şimdi nasıl geleceğim oraya mister Cat ben?
Ee, ben şu, dur dur.
Kesin değeceğim yine bak. Ben buradan geçemiyorum.
Yol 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 var.
Şuradan geçeceğim.
Evet. Ben onu söyleyeyim.
Hı. Şimdi mister Cat hadi gel bakalım. Pembe aynamıza değmeyelim çünkü aynamız da toz pembe. Bugün güzel kıyafetlerimizi bir yorumlayalım. Evet arkadaşlar benim saçlarım toz pembe ve toplu. Ben çok sevdim saçlarımı. Çok tatlı görünüyor bence.
Çok güzel perçemlerim var önümde. Sonra böyle toz pembeye yakın bir makyajım var. Ben çok beğendim bunu da. Üstümde de güzel toz pembe bir tişört var. Altında da toz pembe bir tayt giymişim. Bence ev için çok uyumlu olmuş. Kendimi çok beğendim. Rahat bir kombin olmuş. Sıra mister Cat'te. Geç bakalım mister Cat, sıra sende.
Oo, ben toz pembe olmuşum. Her yerim toz pembe. Saçım, kıyafetlerim, her şey. Bence ben de çok güzel olmuşum. Bir tek ayakkabım siyah o kadar.
Benim ayakkabım da beyazı, çok da önemli değil. Sonuçta saçın, üstün, kıyafetlerin hep toz pembe. Sen de ev için çok uygun olmuşsun bence. Çok rahat bir kombin olmuş. Şimdi yavaştan dikkatlice buralara değmeden geçmemiz lazım.
Şimdi yine de denemeyeceğim vazgeçtim.
Ve ah, mister Cat değiyordun neredeyse, dikkatli ol. Şimdi buranın şöminesini kapatalım. İlerleyelim mister Cat. Bakalım bu odalarda durum ne? Bu oda boş. Bu misafir odamız arkadaşlar. Banyoya girmeyeceğim. Halı çok büyük çünkü değebilirim. Evet, gördüğünüz gibi burası da bizim salonumuz arkadaşlar. Her yer toz pembe, çok tatlı gerçekten. mister Cat'cim kapıyı, e, balkonu açar mısın? Ben kilidi açtım. Hı. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Güzel bir kahvaltımızı yapalım. Pankek aldım. Şunu bir ısıtacağım fırında. Hı. Tamam, bu güzelce ısınsın. Ben de o sırada. Heh, tamam, ısındı benim. mister Cat niye bu dolabı açık bırakıyorsun?
Pardon ya, çok fazla şey aldım da elim doldu, kapatamadım.
Tamam, hadi gel kahvaltımızı yapalım artık. Ben güzel bir pankek yiyorum. Sen ne yiyorsun mister Cat?
Çikolata.
Hmm. Ama çok fazla çikolata yersen dişlerin çürüyebilir. Ve sabah kahvaltıda sağlıklı bir şeyler yemelisin bence. Buna dikkat et, tamam mı?
Evet. Hem çikolata aldım hem pankek aldım. Pankekli çikolata yiyeceğim böyle.
Tamam. Ben sandım ki abur cubur olarak kahvaltıda çikolata yiyorsun. Çünkü öyle olması çok yanlış bir şey. Dişlerimiz çürür ve bu çok sağlıksız olur, değil mi?
Evet.
Evet. Ben kahvaltımı yaptım mister Cat, doydum. Şimdi gidip dişlerimi fırçalayıp geliyorum.
Tamam.
Yukarıdaki banyoya gideceğim çünkü buranın halıları çok büyük. Sen de kahvaltını bitirince dişlerini fırçalamaya gelmelisin. Diş fırçamı nasıl alacağım oradan? Şöyle alsam. Aldım. Şimdi dişlerimi fırçalayayım.
Hı? Böyle bir güzel fırçalayalım. Tamam, dişlerimi fırçaladım. Seni bekliyorum.
Tamam ben de işim yoksa.
O zaman işim bittiyse aşağı geri inelim. Hmm. Şirket, ev biraz kirliymiş. Bence birazcık evi temizleyelim. Ben süpüreyim, sen sil, olur mu?
Tamam.
Ama dikkat et, pembe yerlere değmememiz lazım. Unutma. O yüzden biraz zor olacak temizlik yapmak. Böyle bir güzel. Değiyordum neredeyse. Aa, evimizi temizliyoruz. Ben şu garajı da süpüreyim. Aa, mis gibi oluyor. Üst katları, merdivenleri de süpürüyorum. Ay, değiyordum neredeyse pembeye. Evet, tamam. Ben süpürdüm mister Cat.
Tamam ben de üst kat kaldım.
Tamam. Süpürdüğüm için birazcık bilgisayarda oynayabilirim. Aa, çok tatlı kedi videoları var. Aa, mister Cat, senin sevdiğin köpekten var.
Hani bak.
Gel bak. Çok tatlı değil mi?
Aa evet çok tatlı.
Hmm, birazcık ben Brookhaven oynayacağım. Sonra da senin sıran olsun, olur mu? Aa, çok güzelmiş. Brookhaven'a yeni bir şeyler gelmiş sanırım.
Ne gel?
Köpek balığı gelmiş.
Köpek balığı mı gelmiş bakayım.
Evet, hatta bunun videosunu bile koymuş Roblox cadısı YouTube'a.
Oo, çok iyi.
Evet, hadi sen de biraz bak Brookhaven'a. Sonra da televizyon izleyelim.
Oo, köpek balığı gerçekten çok iyi.
Evet, köpek balığı olabiliyoruz. Ben çok beğendim.
Evet,
Zaten dün izlemiştim ben YouTube'dan. Roblox cadısı bunun videosunu yaptı.
evet ben de
Gel buraya oturalım. Televizyonu da açalım. Yunuslar çok tatlı.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün toz pembe ile ilgili renk challenge yaptık. Ve hiçbir yere değmeden bugünü tamamlayabildik. Biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.